Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Kıymetli dostlar, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz. Kıymetli izleyenler, Avrupa Birliği'nden şok karar geldi. Bağlı ülkeler diplomatlarını Ukrayna'dan çekiyor. Avrupa Birliği, Ukrayna'da bulunan birincil öncelikli olanlar haricindeki diplomatik personelinin Ukrayna'dan ayrılmasını istedi. Adeta savaşın başlayacağının habercisi oldular. Avrupa Birliği Komisyonu sözcülerinden Peter Stano, birincil önceliği olmayan personele Ukrayna'dan ayrılma izni verildiği açıklandı. Ayrıca haber sitesi Politico'ya göre Avrupa Birliği Komisyonu Ukrayna Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Matti Masikis, ülkedeki diplomatik personele gönderdiği e-postayla birincil önceliği bulunan haricindeki tüm yabancı personelin en kısa sürede Ukrayna'yı terk etmesini istiyorum ifadelerini kullandı. Son birkaç saat içinde Amerika, İngiltere ve İsrail gibi bazı ülkeler vatandaşlarının derhal ülkeyi terk etmesini istemişti. Öte yandan Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in Amerikan Başkanı Joe Biden'ın Ukrayna ve Rusya konusunda ikinci kez düzenlediği ve Almanya, Fransa, İtalya, İngiltere, Kanada, Romanya ve Polonya liderlerinin katıldığı video konferansta yer aldığını bildirdi. Avrupa Birliği Komisyonu'ndan yapılan açıklamada toplantıda Ukrayna'ya saldırması halinde Rusya'ya verilecek karşılığın görüşüldüğü açıklandı. Açıklamaya göre liderler Rusya'ya yönelik ağır yaptırımlarda işbirliğini değerlendirdi. Von der Leyen, sektörel ve bireysel yaptırımlarla ilgili son durum hakkında Biden ve diğer liderlere bilgiler verdi. Her seçeneğin masada olduğunu yineleyen von der Leyen, yaptırımların finansal ve enerji sektörlerinin yanı sıra yüksek teknoloji ürünlerinin ihracatını kapsayacağını da belirtti. Amerika Komisyonu, Avrupa Birliği Komisyonu bu çalışmalara paralel olarak Avrupa Birliği'nin Rusya'dan enerji sevkiyatının kesilmesi halinde ilave tedarik sağlanması hususunda ortaklarıyla çalışmalarını sürdürdüğünü bildirdi. Kıymetli izleyenler, Biden'ın düzenlediği toplantıya NATO Genel Sekreteri de katıldı. NATO'dan yapılan açıklamaya göre toplantıya katılan liderler Rusya'nın olası saldırganlığının büyük bedeli olacağını yineledi, bununla beraber Rusya ile diyaloğa hazır olduklarını da işaret etti. Genel Sekreter Avrupa'da bir çatışma riskinin gerçek olduğunu liderlere söyledi. Doğu Avrupa'ya NATO müttefiklerinin yaptığı ilave savunma amaçlı konuşlandırmalardan duyduğu memnuniyeti dile getiren sekreter, NATO Savunma Bakanlarının gelecek hafta NATO'nun savunma yapısını güçlendirmelerini de ele alacaklarını kaydetti. Değerli dostlar, video haberimizin sonuna geldik. Bizleri sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.